Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kıymalı börek yapacağız. Kıymalı ıspanaklı börek yapacağız. Dışı çıtır çıtır olacak arkadaşlar. E, izlemek için buyurun videoya geçelim. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. Burada bir adet soğanım var. iki yüz elli gram kadar kıymam var. Yine aynı şekilde iki yüz elli gram yaklaşık e, ıspanağım var. Burada e, yufkam var. Yufkamız kurumaması için yalnız üzerini kapatacağız. Şöyle kapatıyorum kurumaması için. Burada salçamız var. Burada tuzumuz, pul biberimiz ve karabiberimiz var. İki tane yumurtamız, yarım su bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağımız ve bir su bardağı sütümüz var. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz. Öncelikle ben sosumu hazırlamak istedim. Sosum için sosumuza bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. İçerisine iki tane yumurtanın bir tanesini tamamıyla, bir tanesinin de beyazını ekleyeceğiz. Şöyle ayırıyoruz iyice. Evet. Bu şekilde sarısını ayırdık. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. İyice hepsi birbirine geçene kadar karıştıracağız. Sosumuz bu şekilde. İsterseniz sosumuza, yani kendi yaptığınız sosa e, kabartma tozu da ekleyebilirsiniz. O zaman biraz daha fazla kabarır. Onu da yapabilirsiniz. Ben e, bazen yapıyorum. Şu an yapmadım açıkçası. Ama siz o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, sosumuz gördüğünüz gibi karıştı. Bu şekilde sosumuzu hazırladık. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi tavamızı ocağımızın üzerine koyduk. Altını açtık, yaktık. Şimdi üzerine soğanlarımı koydum. Şimdi yağ koyacağım.
Şu an göz kararı koyuyorum ama yani yarım çay bardağından biraz az. Evet, o kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Yine siz kontrollü bir şekilde bakarsınız. Şimdi soğanlarımız kavrulacak. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Evet, bu börek için de söylediğim gibi e, bu da çok güzel bir börek. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzetli oluyor. Biz severek tüketiyoruz. Sizin de denemenizi tavsiye ederim açıkçası. Yani kendimin e, daha önce yapmadığım, denemediğim ve sevmediğim hiçbir şeyi açıkçası yapmıyorum sizlere. E, tanıtmıyorum, göstermiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazcık kavrulmasını bekleyeceğiz. Daha sonra kıymamızı ekleyeceğiz. Ben birazcık kavurup geliyorum. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerisine biraz ocağımızın altını kısıp kıymamızı ekliyorum. Evet. Soğanlarımızla birlikte kıymamız da iyice kavrulsun. Daha sonra da üzerine salçamızı ekleyeceğiz. Diğer aşamalarını yapacağız. Evet, şimdi biraz açıyorum. Bu şekilde kavrulmaya bırakıyorum. Birazcık kavrulması gerekiyor. Sizin zamanınızı ben çok almayayım arkadaşlar. Şimdi ben bunu kavurduktan sonra tekrar görüşelim. Evet, şimdi soğanlarımız da kıymamız da kavruldu. Şimdi içerisine birazcık salça ekleyeceğim. Çok fazla koymuyorum. Biraz yeterlidir. Şimdi birazcık da salçamızla karıştırıyoruz. Özdeşleşsin istiyorum. Evet, bu şekilde güzel bir harç oluşturacağız. İsterseniz siz e, kıymalı böreğinizi farklı, sadece kıymalı da yapabilirsiniz. Ya da benim gibi ıspanaklı kıymalı veya patatesli.
Nasıl isterseniz, nasıl seviyorsanız damak tadınıza göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Seçim tercih sizindir. Evet, şimdi salça gördüğünüz gibi birazcık kavrulmaya başladı. Şimdi içerisine ıspanaklarımızı ekleyeceğiz. Benim dondurucudaydı ıspanaklarım. Onları çıkardım. Temizlenmiş bir şekilde. Evet. Şimdi ıspanaklarımızı biraz da pişireceğiz. Bu etapta e, bu aşamasında birazcık su ekleyebilirsiniz. Şimdi ben biraz karıştırıp üzerine çok az bir su ekleyeceğim. İyice birbiriyle karışıp yoğunlaşsın. Güzel bir kıvam alsın. Evet. Şimdi üzerine de çok az su ekleyeceğim. Çünkü ıspanağın zaten biraz suyu var. O yüzden çok az bir eklemeyi düşünüyorum. Evet, bu kadar yeterlidir. Çok da böyle sulu bir hal almasını istemiyorum. Birazcık koydum. Gördüğünüz gibi çok az. Şimdi bu birazcık kendi halinde pişsin. Daha sonra diğer aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, diğer aşamaya geçmeden önce tuzunu, karabiberini ve kırmızı pul biberimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Biraz da bu şekilde bir dakika kadar karıştırıp kapatacağım. on dakika mutlaka, en az beş dakika diyorum. Ee, bekletin, biraz dinlensin. Hem çok sıcak olduğu zaman e, yufkamızı yırtılabilir, yırtar açıkçası o sıcağıyla. E, çok da güzel olmaz. İçini çekerse çok daha güzel olur. Böyle birazcık bekletirseniz. Şimdi ben ocağımın altını kapatıp bir beş on dakika beklemeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ben yapmaya başladım. Şimdi bu şekilde ıslatıyorum. Sosumu koyuyorum. Şöyle. Yanlardan kapatıyorum.
Şu şekilde tekrar sosumuzu üzerine böyle birazcık sürüyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir şu şekilde gül şekli verip koyuyorum. Şimdi devam ediyoruz. Yufkamızı alıyoruz. Şu şekilde hafif bir şekilde ıslatıyoruz hazırladığımız sosla. Islattıktan sonra hazırladığımız harcımızı koyuyoruz. İnanın harcın kokusu çok güzel. Yani gerçekten güzel olacak. Biz çok seviyoruz, severek tüketiyoruz. Kesinlikle size de tavsiye ediyorum. Bu şekilde sarıyorum. İsterseniz daha büyük gül şekilleri de verebilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde yaptım ama siz dediğim gibi daha büyük de yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde tekrar koyuyoruz. Evet. Şimdi ben devam edeyim. Daha sonra buluşalım. Evet. Şimdi arkadaşlar böreğimizi fırına koyuyoruz. yüz seksen derecede yirmi dakika, yirmi beş dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimizin son hali bu şekilde oldu. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.